Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere M P P T özellikli şarj kontrol cihazının LiFePO ayarlarını göstereceğim. Onları anlatacağım arkadaşlar. Ben bu şekilde verim alıyorum. Yani normalde bu şekilde olması lazım. Gayet de güzel performans gösterdi ayarlar. Evet arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim. Şarj kontrol cihazım altmış amperliktir. Evet arkadaşlar, şimdi ayarlara geçelim. Şurada Enter tuşu var arkadaşlar. Ona uzun süreli üç saniyede basıyoruz. Menüye geçiyor. Yine aynı tuşla ilerleme yapılıyor. İlk bölümde birinci programda altmış amperlik. Benim altmış amperlik olduğu için maksimum verim almak için istiyorum. Ee, onu altmış ampere ayarlıyorum, ayarladım. İsterseniz buradan düşürebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Maksimum altmış ampere kadar. Minimum da on ampere kadar. Şu şekilde arkadaşlar. Minimum on ampere kadar düşüyor. Ben bunu maksimum altmış amperle kullanmak istiyorum. Ben de maksimum güneş panellerinden maksimum kırk amperi gördüm arkadaşlar. kırk ampere alıyorum. O da bana yetiyor, artıyor. Birinci program böyle arkadaşlar. İkinci programda akü tipini seçiyoruz. Buradan lityum. Benim LiPo olduğu için lityum özel, e, ikinci program lityum seçiyoruz. Lityum demir fosfat oluyor. Seçiyoruz. Seçtikten sonra üçüncü programda full kapasitede yirmi sekiz nokta sekiz ayarlıyoruz. Bunun manuel elle ayarlanıyor arkadaşlar. Ama siz bunu maksimum yirmi sekiz nokta sekiz ayarlamanız lazım. Dördüncü de arkadaşlar, dördüncü programda yirmi yedi nokta altı olması lazım. Burada, e, akü voltajı arkadaşlar. Burada otomatik yaptım. Otomatik kendisi seçiyor. yirmi dört volt, on iki volt, e, otuz altı volt, kırk sekiz volt. Onları destekliyor arkadaşlar. Otomatik yapınca kendisi seçiyor zaten. Burası da yüz elli olacak arkadaşlar. altıncı programda. Balanslama, yani yedinci programda balanslama beş amper olacak. Balanslama aktif.
Kapasite yirmi sekiz nokta dörde geldiği zaman balanslama yapıyor arkadaşlar. Şarj kontrol cihazı düşük amperle, ne kadar çok yüksek amper gelirse gelsin düşük amperle şarj ediyor. yirmi sekiz nokta dört arkadaşlar. Bunu ayarlıyoruz. beş amperle şarj ediyor. yirmi sekiz nokta sekize geldikten şey yirmi sekiz nokta dörde geldikten sonra arkadaşlar on birinci programda altmış olacak arkadaşlar. Burası yüz yirmi. Bunlar, e, fabrikasyon üzerinde ne varsa arkadaşlar on bir ile on ikinci program aynı şekilde bıraktım. Diğerleri olması gereken. Şuradaki ekran tipi arkadaşlar on beş böyle. Bu ekran aydınlatması açık. Kapalı, açık. on altıncı program böyle. Arkadaşlar ayarlar bu kadar. İsterseniz tekrardan gösteri. Uzun tuşu, Enter tuşuna uzun basıyoruz. Birinci program maksimum altmış. Sizin B M S kartınız kaç ampere destekliyorsa ona göre ayarlamanız lazım. Birinci program altmış amper. İkinci program lityum demir fosfat LiPo seçili olacak. Üçüncü program yirmi sekiz nokta sekiz maksimum kapasite. Bu önemli arkadaşlar. Bu da önemli. Dördüncü program yirmi yedi nokta altı olacak. Bu akü tipi otomatik. Bu da fabrikasyon yüz elli olacak. Altıncı program. Yedinci program beş olacak. Equalizer açık. Balanslama. Balans yirmi, bu da önemli arkadaşlar. E, dokuzuncu program yirmi sekiz nokta dört olacak. Bu da önemli arkadaşlar. onuncu program beş amper olacak. Daha verimli alır, alırsınız arkadaşlar. on birinci fabrikasyon altmış, on iki yüz yirmi, fabrikasyon balanslama on dört, on beş, Bu da ekran tipiydi. Aydınlatması on altı. Ayarlar bu kadar arkadaşlar. LiPo için ayarlar bunlar arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra aküyü e, maksimum verimli alırsınız. Verimlilik alırsınız. Full hani amperiniz hani e, güneş panellerine gelen akımı maksimum verimlilikte doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İletişim adreslerinde yardımcı olmaya çalışırım bildiğim kadarıyla. Bir dahaki video, videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.